Evet arkadaşlar, hepiniz Afyon videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videoyu böyle direkt otel odasından başlatıyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz Afyon videomuza hoş geldiniz. Şu anda biz odamıza giriş yaptık. Bugünkü videoyu böyle otel odasından e, başlatıyorum. Aslında sıkı takipçilerim bu otel odasını çok tanıyabilirler yani. E, daha önce ben de gördükleri bir otel odası. Ama bilmeyenler ve görmeyenler için tekrardan çekiyorum. Odamıza giriş yaptıktan hemen sonra şurada bir ayna, montlarımız, çantalarımız, ayakkabıları yerleştirdik. Çantaları buraya astık. Böyle bir portmanto kısmı var. Aslında hemen giriş, girişte de böyle sizi bir e, e, ada masalı böyle bir mutfak karşılıyor. Şöyle e, göstereceğim size detaylarını ama Nefes Hanım'ın öğlen yemeği vakti geldiği için tarhana yapıyorum. Bu arada tencere falan hiçbir şey yanımda getirmedim. E, her şey buralarda mevcut arkadaşlar. Buzdolabı, bulaşık makinesi, e, sonrasında çöp kovası burada, bardaklar, cezveler, kahve yapmak isteyenlere, tabaklar, çanaklar, her şey mevcut. Tek getirdiğim şey tarhana oldu. Kettle da var arkadaşlar burada. Buraya da böyle atıştırmalıklarımızı koydum. Çikolatalar, Nefes'in sulu, işte Nefes'e tarhana ve makarna getirdim. E, hazır şeyler. Bir önceki videoda gördüğünüz şeyler. E, bir yandan da karıştırayım, dibine tutmasın. Devam edeceğiz birazdan. Çocuklu aileler için mükemmel yani. Şu seçeneğin olması gerçekten harika bir şey. Ee, otelde yemek de var. İsterseniz yemekli şekilde odanızı tutabilirsiniz. İsterseniz, isterseniz hayır biz yemek istemiyoruz kendimiz yaparız derseniz mutfakta her şey var. Yani hiçbir şey getirmenize gerek yok. Öyle söyleyeyim. Ee, böyle hemen geçelim salon kısmına. Henüz valizleri yerleştirmedik. Dediğim gibi şimdi girdik. Buradan odanın derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok iyi yine bebekli aileler için. Ee, şu an mesela Nefes için biraz yüksek sıcaklıkta. Onun ayarlamasını yapacağız. Burada bir güzelce L koltuğumuz var. Koltuklar da çok rahat bu arada. Tekli koltuğumuz, orta sehpamız ve tam karşıda televizyonumuz var. Ve kocaman bir balkonumuz.
Valizi açayım mı aşkım?
Ha?
Valizi.
Açacağız. Bir odaları göstereyim. Böyle e, bizim tuttuğumuz oda iki odalı oda ama tek odalı odalar da var arkadaşlar. Geleceğiniz kişi sayısına bağlı. E, tek odalı, çift odalı tutabilirsiniz. Daha büyüğü var mı emin değilim, hani üç artı bir şeklinde. Onu otelle konuşursunuz. Çocuk odası bu şekilde. İki yataktan oluşuyor. Kayınvalidenizle de gelebilirsiniz mesela. Ya da işte iki çocuğunuz varsa onunla da gelebilirsiniz. E, bu oda gayet yeterli bir şekilde. Komodin, e, dolabı e, çok güzel dizayn edilmiş. Burada işte makyaj aynası vesaire var. Hemen yatak odasına girelim.
Yatak odası yine beyaz ve mor döşenmiş. Şu an güneşlikler kapalı olduğu için böyle şey gözüküyor ama işte şampuanlar hep burada. Kocaman bir dolabı var, komodinleri, yani e, bildiğiniz bir ev yani. <laughs> Hani burada çok rahat evinizdeymişsiniz gibi yaşayabilirsiniz. Havlu, terlik vesaire istediğiniz kadar e, sipariş verebiliyorsunuz. Otelin e, uygulaması var. App Store'dan indirebilirsiniz veya Google Play'den. Oradan indirip havlu getirin dediğinizde bir dakika sonra e, havlu kapınızda oluyor. Ya da şampuan getirin dediğinizde bir dakika sonra şampuan kapınızda oluyor. O yüzden gerçekten bu konuda hani çok içiniz rahat olsun. Biz bu tarz şeyleri hiç yanımızda getirmiyoruz. En önemli kısım, aşkım çorbayı karıştırsana. En önemli kısım şimdi burada e, ben susayım, burası konuşsun. Yani burada benim hiçbir şey anlatmama gerek yok. Çünkü zaten mükemmel, tertemiz, yani her şey düşünülmüş. Girişte direkt böyle el yıkama kısmı. Şu an su açık, ses oradan geliyor. Ben böyle tarakları, birkaç makyaj malzemesi falan getirdim. Benim e, evlenirken çeyizime e, Diyarbakırlı komşumuzun verdiği Diyarbakır'dan gelen hamam tasımı getirdim. Kurutma makinesi var. Burada bu tarz tuvalet var. Burada da bu şekilde var. Ee, hani kimisi öyle kullanıyor, kimisi böyle, tamamen düşünülmüş. İstediğiniz şekilde tuvalet var her odada. Burada duş kısmı var arkadaşlar. Ve burada da hamam ve havuz kısmı var. Herkese arkadaşlar. Dün çok yorulmuşuz. Ne oldu? Bugün ikinci gün, dün sadece oda turu çekebildim. Sonrasında havuza girdik falan filan. Çok mükemmeldi. E, nefesi böyle bol bol uyudu havuzda şey olunca, yorulunca. Şimdi bugün ikinci gün. E, sizlere biraz buranın kahvaltısından, kahvaltısını göstereyim. E, biz geldiğimizde tabii iki seneyi geçiyor. Geçmek üzere. E, o yüzden gastronomi konusunda çok farklı değişiklikler ve gerçekten çok güzel ilerlemeler yapmışlar. Şimdi o yüzden sizlere böyle bir tık yemekhanesini de göstermek istiyorum. Ee, söyledim mi bilmiyorum ama biz annemlerle birlikte geldik ve karşı odamızda annem, babam, babaannem yaşıyor. Dolayısıyla <laughs> nefesin bakımının büyük bir kısmı onlarda. Ee, şaka bir yana nefesi hazırlamıştım. Nefesi onlara verdim. Onlar şimdi yemekhanedeler. Biz de gidiyoruz. Biz de kahvaltımızı yapalım. Bugün bir de burada at çiftliği var arkadaşlar. Nefesi at çiftliğine götürmeyi planlıyoruz ama hava da yağmurlu, bilmiyorum. Belki yine odada takılabiliriz. Nefesi biraz yüzdürürüz.
Ama böyle olursa götüremeyiz aşkım.
Götüremeyiz, evet. Nefesi biraz odada yüzdürürüz şimdi kahvaltıdan sonra. Sonra güzel bir uzun uyku çeker inşallah. Allah'ım kabul etsin dualarımı. Böyle yani günümüz böyle devam ediyor şimdi. Günaydın komşular.
Günaydın.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz siz.
Geldim babacığım, geldim bak.
<laughs> Biz de iyiyiz.
Sana ne aldım ben, mama aldım sana.
NEFES normalde asla kahvaltı yapmaz. Brokoliyi sevdi çok şükür. Aa, sevdi dememle yememesi. Anneciğim lütfen. Şimdi arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Odamıza geldik. NEFES böyle oyuncaklarıyla oynuyor. Ee, biz de o sırada Nefes'i havuza sokacağız. O yüzden Bahadır suyu dolduruyor. Şöyle havuzun içine de Nefes'in oyuncaklarını koymuştuk biz. Ee, onları görünce hani korkmasın diye, gerçekten korkmuyor ve onlarla çok güzel bir şekilde oynuyor. Sonra da yorulunca pat hemen uykuya dalıyor. Ee, şimdi havuzumuz dolsun güzelce. Biraz kızımla keyif yapalım. Arkadaşlar Afyon'da uçuyoruz şu anda. Nefes'e çok güzel bir şapka almıştım. Şimdi size onu göstereceğim. Bahadır'a yetişmeliyim. Bir saniye. Anne montum nasıl kız? Kocam beğenmiş. Almış sağ olsun. Dur.
Şunu kapatsana bir.
<laughs> Anneciğim şöyle kapatalım. Kuzu oldu benim kızım. Komşularımızla atladık arabaya arkadaşlar. Ne Usta Bahadır? Salim Usta.
Salim.
Afyon'da e, Salim Usta diye bir yer varmış. E, çok meşhurmuş yemekleri. Bir takipçim atmış sağ olsun. Baktık. Bayağı bir şeyler canımız çekti. Dedik bir gidip deneyelim. Böyle buraya kadar gelmişiz. Tabii ki buradaki meşhur yerlere gitmek lazım diye düşünüyoruz. Geçen geldiğimizde de işte Aşçı Bacaksız'a gitmiştik. Orası kapalıydı. Nasip olmadı. Belki yarın falan öteki gün tekrar gelirsek merkeze bu sefer yine oradan yeriz.
Sen çarşıyı biliyorsun bilirsin.
Ee, aslında siparişler var.
Gezmiş burada.
Afyon'dan almak istediğimiz işte kayınvalidemler de bir şeyler sipariş verdi.
Oh, bizim kız çarşıyı merkezdeymiş.
Onları da alacağız ama onlar işine bugün girmeyeceğiz.
Girişe.
Onları perşembe günü falan geliriz diye düşündük. Ee, en son geldiğimizde de hava yağmurluydu. Yine hava aynı. Tam o günkü gibi Bahadır hava değil mi?
Hatırlamıyorum ki. Ben buraları bile unutmuşum ya. Ama yağmurluydu.
Ne yapıyorsun?
Yağmurluydu.
Ne yapıyorsun?
Hatta arabayı park ettik,
Biraz soğudu hava birden.
Ama hava bu soğuk değildi.
ıslandık falan bayağı. Ama bu kadar soğuk değildi hava.
Biz çünkü Mart'ta geldik.
Afyon havası sanırım kışın hep böyle oluyor. Bilmiyorum ama. Ama güzel şehir. Beğendik. Gelirken hatta Özdilek gördük. Belki annemle yarın bir Özdilek'e kaçarız. Güzel olur bakalım.
Keşkeğin var mı abi? Abi kalmadı ya. Hadi be.
Böyle güzel bir mekana geldik arkadaşlar. Şu mama sandalyesi bile mekana uyumlu. Şurada bakayım şeyleri yazıyordur. bin dokuz yüz otuz dört Salim Usta. Bakalım. Değişik şeyler söyledik. Nasıl olacak? Şimdi benim söylediğim yemek arkadaşlar kuru meyveli, etli, beşamel soslu bir şey. Yanlış söyleyebilirim ama mutancana gibi bir şey. Seninkinin adı ne Bahadır?
Zülbiye mi ne öyle bir şey ya.
<laughs> Bu da böyle nohutlu.
Değişik bir isim. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzeli benziyor. Babamlar rosto söyledi. Babaanneminki e, orman kebabı gibi bir şey sanırım.
Baksana içine.
Nefes de şimdi her şeyden yiyecek azar azar.
Burası ne
Şimdi arkadaşlar burada Özdilek vardı. Özdilek mağazası. Oraya geldik, gezdik filan. E, babaannem çok yoruldu. Biz de babaannemle buradaki kafeye oturduk. Kafenin ismi de Safahat Lokantası. Çay içeceğiz. Babamlar gezmeye devam ediyorlar. Ben babaannemi dinlendirme amacıyla fırsattan istifade kendim de dinleniyorum. Nefes arabasına binmedi. Arabası bende. Babası gezdiriyor şimdi onu. Seni kafeye getirdim.
Sağ ol, teşekkürler.
Ama bir şey içmiyor. Ben de su söyledim.
Yo, karnım tok kızım, bir şey canım istemiyor.
Yeni yemek dedik, evet.
He.
Arkadaşlar biz eve geldik. Aa, o da şu an aşırı sıcak. Kaç derece gösteriyor? yirmi yedi derece. O yüzden nefesi böyle soydum çocuk rahatlasın diye. Bir de bizim odanın altından böyle termal su boruları geçiyor herhalde. Parkeler sıcacık yani, muhteşem. <laughs> O yüzden nefes böyle rahat rahat gezebiliyor odada. Bu sandalyenin ayaklarını kendine SURVİVOR Parkuru ilan etmiş Nefes. Ve akşama kadar bunların içinden geçiyor. Şimdi size videosunu çekecektim de geldi bana sarıldı. Çekmeyeyim anne. Oy. Oh. Olabilir. Olabilir öyle şeyler anneciğim. Bir tanem yapabilirsin ama. Yapabiliyorsun. Nefes hayatında ilk kez at görüyor. <laughs> At çiftliği var hemen otelin arkasında. Oraya getirdik. Bir de kokuyor ki burası. Ay maşallah maşallah. Nefesten çok ben korkuyorum. Ay çıkar mı Bahadır? Bahadır çıkacak galiba.
Çok korkuyorum şu an.
Çok güzel değil mi kızım?
Bir tanesi kapı tekmeliyor. Senden mi korkacak?
Bir şey söyleyeceğim. Daha şş, a- ağzına sürmeden yüzünü ekşitiyor.
Bir geçirir sana, kes sesini.
Ya bir şey söyleyeyim. Yanlara gidilmez onlar bir şey şey yaparlar.
Babaanne.
Babaanne nefesi izle, nefesi. Bak bak şimdi.
Ye kızım, ye anneciğim, ye ham ye. Ye.
Bak bak bizi oynatıyor şimdi bak.
Nasıl yapıyor şimdi bak.
Bak vallahi bak. Şerefsiz bizi oynatıyor var ya.
Yavrum yavrusu da.
Bak şimdi bak şimdi. Yap sok ağzına.
Maşallah subhanallah.
Ağzına sok. Bak anne bak seyret bak.
Pazarda yazıyor.
Ye kızım, ye aşkım.
Ye.
Ham ye.
Ye.
Hadi ye.
Ye.
Hadi ye kızım. Hepimize bakıyor yani.
Ye.
Bak bak.
Maşallah. Nazar değil oğlum.
Bak anne bak bak bak. Bak bizi güldürüyor bak.
Bak nazar değersiz ya.
Hadi ye. Benim yaptıklarımı yapıyor.
Numaracı seni. Hadi ye kızım.
Nefes.
Mama.
Iy, nefes. Ham yap, ham.
Hadi, hadi ye kızım.
Ham yap kızım hadi.
Bak.
Mama.
Daha ağzına sürmeden ne biliyor ya?
Oğlum bizi güldürüyor bizi.
Taklit ediyor ya.
Taklit ediyor.
Nefes.
Sok ağzına. Sok. Yemeyeceğim.
Yiyecek mi anne?
Şöyle al.
Tamam, annem de yemiyormuş.
Tamam.
Seda sen yiyecek misin?
Al. Daha bilmeyecek bazen olsun.
Nefes. Isır. Ham.
Ham yapıyor hadi.
Al.
Numaradan yapıyor ya, yemin ediyorum.
Evet.
Bizi gülsün diye yapıyor.
Ya bizi gülsün diye yapıyor da.
Gel bakalım. Ben de yapıyorum burada da biraz onun için. Nefes. İyi. Nefes.
Bak bak bir şey oldu bana okuyor.
<laughs> Bu gerçekti işte.
Şimdi gerçek oldu.
<laughs>
Gerçek.
Ye kızım, ye.
Anneciğim. Daha
Daha, daha hiç ağzına götürmeden suratına bakın az.
tadına bakmadın ki, o ne?
Bak.
Ay.
<laughs> Hiç ağzına götürmedi.
Yenisini vereyim mi sana? Al, al anneciğim. Nefes.
Bak şimdi bak.
Al bakalım.
<laughs>
Al bakalım. Al. Ay çok ekşiymiş bu. Yiyecek misin? Aa.
Vur anneciğim vur. Vur aşkım vur. İyi ki doğdun Bahadır.
Oo. Nerede aldınız da pastayı?
İyi ki doğdun Bahadır. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Ay.
Bizim bak pasta almışlar bana, gördün mü?
Hadi anneciğim sen üfle. Dur. Arkadaşlar biz İstanbul'a geldik. Ee, bu kısımları çekmedim. Hatta ve hatta bu, bu akşam kayınvalidemler bizdeydi. Biz bugün üç buçuk gibi geldik. Kayınvalidemler de akşam geldiler. Ee, Bahadır'ın doğum günüydü. Pasta alıp gelmişler. Şöyle çay demlemiştim. Ya bir şey söyleyeceğim. Bugün şunu düşündüm. Yine çayı demlerken çay döktüm hoca. Ee, hayatımda hiç çay dökmeden çay demlemedim. Bugün bunu düşündüm çayı demlerken. Ne olursa olsun yani mutlaka dökülüyor, kafayı yiyeceğim. Bakın o kadar dikkat ediyorum. Yine de dökülüyor. Bir de bu bakır çaydanlıkla alakalı e, adı neydi ya? Bir tane böyle jel gibi bir şey var ya. Ay adı aklıma gelmiyor. Neyse. Ee, onunla geçen gün temizleyeyim dedim. Üstü güzel oldu sayılabilir ama altını böyle alttan şeyi çıktı. Pembe pembe bakırı çıktı. Sanırım çok <laughs> uğraşmışım. Bunu bir bakırcıya vereceğim ama çok güvenilir, çok güvenilir bir bakırcı olması lazımmış. Nerede bulurum, nasıl yaparım? İnanın hiç bilmiyorum. Ama temizledikten sonra daha kötü gözükmeye başladı. Bir an önce buna bir çare bulmam lazım. Ben de hep misafir gelince bunu da demliyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor yani. Gerçekten çay içtiğinizi anlıyorsunuz. Bakır çaydanlık çok farklı yani o yüzden. Ben de genelde böyle birisinin evine hediye falan götüreceksem hemen aklıma bakır çaydanlık gelir ve hemen bakır çaydanlık alırım. Neyse şunları göstereyim size. Hepsini göstermeyeceğim. Biraz biraz çıkarttım. Şöyle Bursa'dan kestane şekeri almıştık. Afyon'dan sucuk almıştık. Bir tanesini aşağı koydum. İki tanesini buzluğa attım böyle vakumlu. Adam dedi ki bu şekilde buzluğa at abla dedi. Bir yıl dedi yemesen bile bozulmaz. Hiçbir sıkıntı olmaz dedi. Ben de o yüzden üç tane aldım. Bir tanesini işte altı Kasım'da artık yiyeceğiz sabahları. Diğer iki tanesini de şey buzluğa koydum. İşte misafir falan gelir. Bir şeyler yaparız. Bittikçe çıkartırız diye. Burada kaymaklı lokumlar var arkadaşlar. Biri bizim, biri Faruk abinin. Ee, birinde Bahadır iş yerinde arkadaşlarına dağıtmak için aldı. Ee, böyle gittiğimiz yerlerden e, güzel şeyleri alıyoruz. İşte ekmek falan almıştık. Onları kayınvalidemlere verdik. İşte kaşar almıştık. Eski kaşar Afyon'dan. Onları kayınvalidemlere verdik. Başka ne aldık ya? Yine kayınvalidemlere lokum verdik. Kestane şekeri verdik. Böyle gittiğimiz yerlerden bir şeyler almayı seviyoruz yani arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kapatacağım çünkü gördüğünüz gibi çaylar, maylar, pasta tabakları her şey olduğu gibi duruyor. Çöpümüz burada. Artık çöp kovasını kullanamıyorum. <laughs> Bunu da söylemiştim daha önce. Nefes çöp kovasını E, çok fazla elliyor ve e, kullanamıyorum böyle tezgahta poşette biriktiriyorum. Acaba dedim geçen gün anneme tezgah üstü çöp kovası mı alsam dedim. Onunla mı uğraşacaksın dedi ya. Poşetle poşetle atarsın dedi. Hani bir daha onun temizliğiyle uğraşacaksın filan dedi. Bilmiyorum ya. Hani böyle de zor oluyor. Ama bu kadar büyük bir çöp kovası da buraya koyamam. Kafayı yiyeceğim yani. Çöpün yerini mi değiştirsem, bir çekmecenin içine mi alsam diyorum. Öyle müsait bir çekmecem de yok. Nefes Hanım sayesinde böyle tezgahımda hep çöpler oluyor. Sürekli çöp poşeti çıkartıyorum kapıya. Çok sinir bozucu. Neyse. Bulaşıkları halledeyim. Ee, videoyu da burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.